Kapının ağzı gel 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 gel.
Çek, dişi girdi, çık dışarı. Cihan.
Şu a, kapının ağzı tut. Aa, içeri girdi o. Hepsi gitti. Köpek içeri gitti.
Tamam. Hayır, anne orada ısırır abi, bir dakika.
Anne orada şimdi saldırır size anne.
Bir dakika.
Ben girsem?
Üstünü de devirebilir belki abi söylerken.
Şuradan mı? Ha Muharrem, hallettik. Hallettik. Dokuz tane yavru tünelden aldık. Ha, bit. Çektik çektik ben de.
Şuna bak. Anneye bak.
Tommy gel köpek dostu.
Hmm. Getir çekeyim.
Ay temizliyor temizliyor.